Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. İbrahim aleyhisselam gündemimizde Adem aleyhisselamla bir hayata başladık. Habil, Kabil ile devam ettik. Şit aleyhisselam gündemimizde oldu. Nuh aleyhisselamdan önce İdris aleyhisselam insanlık tarihinin ilk ümmet döneminin bir peygamberi olarak onunla da şereflendik. Nuh aleyhisselam, Hud aleyhisselam ve Salih aleyhisselamdan sonra İbrahim aleyhisselamla birlikteyiz. Onun özelliklerini öğrendik ayetlerden ve peygamberimizin sözlerinden. O Allah'ın haliliydi, insanlığın imamıydı, Müslümanların atasıydı, tek bir ümmetti, Yahudi, Hristiyan, müşrik asla olmamıştı ve insanlar için bir örnekti. Her sabah onu gündemimize almak zorundaydık. Efendimiz'den öğrendiğimiz o hadisle ve yine her Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı zikrettiğimiz zaman, hatırladığımız zaman Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Salavatda da yine İbrahim Aleyhisselam gündeme gelmişti. Çünkü İbrahim Aleyhisselam'ın topyekün hayatı bizim için bir örnekti. Muhammed Aleyhisselam nasıl örnekse İbrahim Aleyhisselam'la beraber olan Müslümanlar da bizim için bir örnekti. Diğer peygamberler de bir örnekti. Mümtehane suresi altıncı ayet لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪يهِمْ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ. Allah'a ve ahiret gününe iman edenler için onlarda, yani İbrahim Aleyhisselam ve peygamberlerde güzel bir örnek var. Mümtehane suresinden bunu öğreniyorduk. Ve men yetevelle fe innallâhe huvel ganiyyul hamid. Ama Allahu Teala'ya karşı gelenler için şu bir bilgi ya da uyarı olsun ki Allah zengindir, övgüye layıktır. Allah kimseye muhtaç değildir, kimsenin övgüsüne de muhtaç değil, kulluğuna da muhtaç değil. Ama herkes, hepimiz ona muhtacız. Ve İbrahim Aleyhisselam'ı okumaya, zikretmeye, öğrenmeye devam edeceğiz. Şimdi sıra En'am suresindeki ayetlerde.
Ve bir anlamda İbrahim Aleyhisselam hayata nasıl başlamış onu birlikte öğreneceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. En'am suresi En'am suresi ayet yetmiş dört ve devamı. Ve izkâle İbrahimu li ebihi Azera. Hatırlayın, İbrahim babasına yani Azer'e demişti ki, İbrahim Aleyhisselam'ın babasının ismini burada öğreniyoruz. Babasının ismi Azer. Diyor ki İbrahim Aleyhisselam babasına, etettehidu asnamen alihe. Sen ey baba bir takım putları, sembol tanrıları ilah mı kabul ediyorsun? İnni erake ve kavmeke fi dalalin mübin. Ben seni ve kavmini apaçık bir sapıklık içinde buluyorum. İbrahim Aleyhisselam'ın babası ve kavmi birçok dinlere, birçok ilahlara tapınıyorlardı. Bunların ayrıntısını surelerde göreceğiz. İlk karşımıza çıkan ayrıntı babasının ve kavminin bir takım putlara, yani sembol tanrılara tapındıklarıdır. Ne demek put ya da sembol tanrı? Topluma egemen güçler var, toplumu yönetenler var. Onlar açıktan açığa biz ilahız, biz tanrıyız, bize itaat edeceksiniz, biz ne dersek o olacak diyemiyorlar. Onun yerine bir takım tanrılar icat ediyorlar, isimler ortaya koyuyorlar. Onları da semboller olarak ifade ediyorlar, resim ya da put olarak ve diyorlar ki tanrınız filandır diyorlar. İşte bunların ilkini Nuh kavminde görmüştük. Vet, Yeuk, Yevuth, Süva ve Nesir. Ve insanlık daha sonra daha sonra Muhammed Aleyhisselam dönemine yakın Lat, Uzza, Menat ki Kur'an'da bunlar isim olarak geçiyor. Ayrıca Hübel, İsaf, Naile gibi yüzlerce binlerce ve diğer toplumlarda da şu anda ismini zikretmeye gerek duymadığımız sembol tanrılara insanlık şahit oldu ve onları tanrı ilah olarak kabul edip hayatlarını o tanrılara göre yaşadılar. Ama dikkatimizi şu çekiyor, ne İbrahim Aleyhisselam'ın babasının tanrısı, ne Nuh Aleyhisselam'ın kavminin tanrıları, ne de Muhammed Aleyhisselam'ın kavminin tanrıları hiçbir zaman şu işi şöyle yapacaksınız, bu işi böyle yapacaksınız, ben şöyle bir ekonomik hayat istiyorum, şöyle bir siyasi düzen istiyorum demediler ve diyemezlerdi de. Öyle cansız varlıklar ne diyebilirlerdi ki? Ama onlara toplumun egemen güçleri, toplumu yönetenler, siyasal ve ekonomik ya da silah gücüne sahip olanlar ya da din gücüne sahip olanlar kendilerince bir takım dinler, tanrılar oluşturdular ve halka da dediler ki Tanrınız Lat, Tanrınız Uzza, işte Tanrınız filan peşmekan dediler ve halkı o Tanrı'ya yani o dine itaate sevk ederlerken haddi zatında kendilerine itaate ve kendilerine kulluğa çağırmış oluyorlardı. Ama bunu açıktan açığa yapamıyorlardı. Bunu açıktan açığa yapan Firavun oldu. Bir anlamda Nemrut oldu. İbrahim Aleyhisselam döneminin o Tanrı devlet başkanı oldu. Onları da ayrıntılı bir şekilde göreceğiz inşallah. Şimdi burada En'am suresinde babasının ve kavminin işte bu şekil gerek devlet başkanlarının ya da devlet başkanıyla beraber toplumu yönetenlerin oluşturduğu bir takım tanrılara taparken babası ve kavmi İbrahim Aleyhisselam dedi ki bunlara niye tapınıyorsunuz? İnni erake ve kavmeke fi dalalin mübin. Ben seni ve kavmini apaçık bir sapıklıkta buluyorum. Ve kedalik işte böyle nuri İbrahim'e melekûtes semavati vel ard ve liyekûne minel muqinin. İbrahim Aleyhisselam'ın Allah'ın emrine uygun olarak bu daveti ona bir takım ayetleri de açmış oldu. Rabbim göklerin ve yerin melekutunu gösterdi ona. Kesin kes iman edenlerden olsun diye. Yani onu peygamber seçti. O davetini yaptı. Peygamber olarak davetini yaptıktan sonra da yine Allah'ın rahmeti, Allah'ın lütfu, Allah'ın yardımı devam etti İbrahim Aleyhisselam'a. Çünkü kavminin tanrıları sadece putlar değildi. Kavminin daha başka tanrıları da vardı. İbrahim Aleyhisselam'ın o tanrıların da tanrı olmadığını ortaya koyması gerekiyordu. İşte biz ayet-i kerimeyi okumaya devam edelim. En'am suresi yetmiş altıncı ayet ve devamı olarak. Felemma cenne aleyhil leylu, bir vakit gece karanlığıyla alemi kapladı. İbrahim Aleyhisselam'ın yaşadığı o dünyayı da o gece kapladı. Ra'a kevkeba, bir yıldız gördü. Kale dedi ki hâzâ Rabbi, bu mu benim Rabbim? Kavmi putlara taparken, kavmi devlet başkanlarına tapınırken aynı zamanda yıldızlara da tapınıyordu. Ve İbrahim Aleyhisselam o bir gece karanlığında bir yıldız gösterdi. Benim Rabbim bu mu? Felemma efele, ama battı yıldız. E, gündüz olunca yıldız battı. Kale dedi ki la uhibbul afilin, ben batanları sevmem. Batanlar tanrı olur mu? Ölümlü olanlar ilah olur mu? Şüphesiz olamaz. Kendileri yaratılanlar başka bir şey yaratabilir miydi?
Bu şekil sadece gökteki yıldız değil batan, dünyanın ekonomik yıldızlar da batıyordu, siyaset yıldızları da batıyordu, oyun eğlence yıldızları da batıyordu. Dünyanın yıldız devletleri, yıldız güçleri de batıp gitmiyor muydu? Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam o gün kavmine ve kıyamete kadar bütün dünyaya diyordu ki ben batanları sevmem. Batanlara bağlanılmaz. Bunlar ilah olamaz diyordu ve gerçekten de yıldızlar ilah olamıyordu. Çünkü batıp gidiyorlardı. Hem gökyüzündeki yıldızlar batıyordu hem de yeryüzünün yıldızları. Felemma ra'al kamera bazihan, daha bir başka gece parlak bir şekilde ayı görünce kale dedi ki hâzâ Rabbi, bu mu benim Rabbim? Yoksa bizi yaratan, bize düzen veren, bizi yarın hesaba çekecek olan bu mu? Felemma efele, o da battı. Kale dedi ki len lem yehdini Rabbi, eğer Rabbim bana hidayet etmeseydi, Allah bana hidayet etmeseydi, lekunenne minel kavmid dallin, ben sapıtanlardan olurdum. Ya yıldızı ilah kabul edecektim, ya ayı, ya da sizin tapındığınız diğer varlıklardan birini ilah kabul edecektim. Elhamdülillah ki Rabbim bana hidayet etti ve ben sizin bu yanılgılarınıza düşmedim. Felemma ra şemse bazigaten, bu sefer bir başka gün parlak bir şekilde güneşi gördü ve kavmine gösterdi. Kâle hâzâ Rabbi hâzâ ekber. Herhalde Rabbim bu, en büyük bu, öyle mi? Felemma efelet, o da battı. Yani yıldızlar batar da güneşler batmaz mı? Dünya güneşleri batmaz mı? Siyasetin güneşleri batmaz mı? Ekonominin güneşleri batmaz mı? Devletlerin güneşleri batmaz mı? Dünyada kim batmamış ki? Nuh kavmi dokuz yüz elli yıllık saltanatıyla batmadı mı? Süper devlet olan Ad kavmi batmadı mı? Ölümsüz evleriyle Semud batmadı mı? Ve şimdi kim batmayacak ki? Dünyada batmayacak tek varlık o da Allah. İşte güneş de battı. Felemma efelet kâle dedi ki batınca ya kavmi, ey kavmim, inni beri'un mimma tüşrikûn, ben sizin Allah'a ortak koştuğunuz varlıklardan teberri ediyorum. Ben sizin tanrılarınızı kabul edemiyorum. Benim Tanrım, benim Rabbim, benim ilahım, benim Mevlam, benim dostum Allah'tır. İnni veccehtu veçhiye lillezî feteres semavati vel arda hanife. Ben hanif olarak gökleri ve yeri yoktan var eden Allah'a varlığımı döndürdüm. Ben bütün varlığımla Allah'a yöneldim. Ve ma ene minel müşrikin, ve ben müşriklerden olmadım, müşriklerden değilim. İbrahim Aleyhisselam hem putların, hem yıldızların, hem ayın, hem de güneşin Tanrı olmadığını, ilah olamayacağını, göklerin ve yerin sahibinin ve yoktan yaratanının sadece Allah olduğunu ve Rabbimizin de yalnız Allah olduğunu ifade ettikten sonra Kavmi bu sefer onunla tartıştı ve haccehu kavmi, o da o da ona karşı işte şöyle cevap verdi. Kale. Etuhaccuni fillahi ve katedan. Allah bana hidayet ettiği halde, beni peygamber seçtiği halde, beni Müslüman seçtiği halde, Müslüman kıldığı halde siz Allah hakkında benimle tartışır mısınız? Bela ekhafu ma tüşrikune bihi illa en yeşâ rabbi şey'a. Ben sizin Allah'a ortak koştuklarınızdan korkmuyorum. Ancak Rabbim benim hakkımda ne dilerse ben ona razıyım ve ondan başka benim Rabbim yok. Vesi'a Rabbi külle şeyin ilma. Benim Rabbimin ilmi her şeyi kuşattı. Onun ilminin sınırı yok. Kudretinin sınırı yok. Efela tetezekkerun, tezekkür etmez misiniz? Bu Allah'ın ayetleriyle şereflenmez misiniz? Öğüt nasihat almaz mısınız? Allah'ın ayetlerini gündeme almaz mısınız? Ve keyfe ehâfu mâ eşraktum. Ben nasıl sizin Allah'a ortak koştuklarınızdan korkarım, tanrılarınızdan, ilahlarınızdan korkarım ki ve lâ tehâfûne ennekum eşraktum billah mâ lem yunezzil bihi aleyküm sultana. Allah size bir delil indirmediği halde siz Allah'a ortak koşmaktan korkmuyorsunuz. Göklerin ve yerin sahibinden, kahhar olan, hakim olan, kadir olan, ekber olan, kebir olan, âlâ olan Allah'tan korkmuyorsunuz. Ben niye sizin tanrılarınızdan güçsüz, hiçbir gücü kuvveti olmayan, fayda ve zarar verme gücü olmayan, kendilerinizin oluşturduğu tanrılarınızdan ya da Allah'ın yarattığı varlıklardan korkayım ki? Feyyül ferikayni hakku bilem. Kim emana daha layık iki gruptan göreceksiniz. Müslümanlar mı yoksa diğerleri mi? İn küntüm talemun, bilirseniz, bilirseniz iyi dikkat edin, bakınız. Ellezine amenu ve lem yelbisu imanehum bi zulmin. İman edenler ve imanlarına zulüm karıştırmayanlar, imanlarına şirk karıştırmayanlar, Allah'a samimiyetle iman edenler var ya, işte onlar ulaike lehumul emin ve hum muhtedun. Dünyada da emanda onlar, ahirette de emanda onlar, dünyada da hidayette onlar, ahirette de cennete gidecek olanlar onlardır. İman edenler ve imanlarına zulüm karıştırmayanlar. En büyük zulüm ne? En büyük zulüm şirk. İmanlarına şirki karıştırmayan, samimiyetle muhlisan lehüddin, muhsin olarak, bütün varlıklarıyla Allah'a teslim olarak iman eden Müslüman olanlar işte dünyada da ahirette de kazananlar onlardır.
Ve tilke huccetuna ateynaha İbrahim ala kavmi. İşte bunlar İbrahim'e, kavmine karşı delil getirsin, onları İslam'a, imana davet etsin diye verdiğimiz delillerdir. Nerfa'u derecatin men neşâ. Biz dilediğimiz kimselerin derecelerini işte böyle yükseltiriz. İnne rabbeke hakimun alim. Rabbin hakim, Rabbin alim. Hüküm ve hikmet sahibi de Allah, merhamet sahibi de Allah, alim olan da Allah'tır. En'am suresinde İbrahim Aleyhisselam'la ilgili bilgiler burada bu kadar. Diğer Peygamber Aleyhisselamlarla ilgili bilgiler devam edecek. Yine onları da inşallah okuyacağız. Ama biz şimdi İbrahim Aleyhisselam'la ilgili bir başka suredeki ayetlere geçelim ve Şuara suresindeyiz. Şuara suresinde İbrahim Aleyhisselam gündeme gelir diğer peygamberlerle birlikte. Rabbim onun hakkında şu ayetlerle bilgi vermeye başlar. Vetlu aleyhim nebe İbrahim. Onlara İbrahim'in haberini de oku. Vetlu aleyhim nebe İbrahim. Onlara İbrahim'in haberini oku der. Şuara suresi ayet altmış dokuz ve biz de Rabbimizin Muhammed Aleyhisselam'a okuduğu, Muhammed Aleyhisselam'ın da bize okuduğu İbrahim haberini birlikte dinleyelim. Bakalım İbrahim hakkında, Aleyhisselam hakkında Rabbim neler söylüyor. İz kâle li ebihi ve kavmihi. Hatırlayın, İbrahim babasına ve kavmine şöyle demişti. Ma ta'budun, neye tapınırsınız? Neye ibadet edersiniz? Hayatınızı kime göre yaşarsınız? Sizin yaşadığınız bu hayata kim karar verdi? Galu dediler ki nabudu asnamen. Biz bir takım putlara tapınırız. Sembol tanrılara tapınırız. Kendimizin oluşturduğu ilahlara tapınırız. Fenazallu leha akifin. Biz o konuda da samimiyiz. Samimi olarak bu varlıklara, bu ilahlara tapınırız. Kale İbrahim Aleyhisselam dedi ki hel yesmeûneküm iz ted'un. Peki siz dua ettiğiniz zaman bu tanrılarınız, bu putlar sizi işitirler mi? Ev yenfeûneküm ev yedurrun. Size fayda verebilirler mi? Yahut size zarar verebilirler mi? Galu, İbrahim Aleyhisselam'ın sorduğu üç soru var. Bu tanrılarınız dua ettiğiniz zaman sizi işitiyorlar mı? Size fayda verebiliyorlar mı? Size zarar verebiliyorlar mı? Galu dediler ki bel vecetne âbâena, biz babalarımızı böyle bulduk. Kedalik yef'alun. İşte onlar böyle yapıyorlardı. Biz de onlara tapınmaya devam ettik.
Gale, halbuki bunların büyük babaları Nuh Aleyhisselam'dı. O asla puta tapmadı. En büyük babaları Adem atamızdı. O da hiçbir zaman puta tapmadı. Ama hemen kendilerine yakın babaları ya da dedeleri putlara tapınınca biz onları böyle bulduk dediler. Mekkeliler de öyle. Mekkeliler de Amr bin Luhay'a kadar Müslümandı. Amr bin Luhay'dan sonra puta tapmaya, kendilerine tapınmaya başladılar. Ama biz babalarımızı böyle bulduk dediler. Bugünkü dünyada böyle değil mi? Yüz yıla gelinceye kadar farklı dinlerde olan toplumlar yüz yıldır yeni bir dünya dinine tapınırken, yeni bir dünya sistemine evet derken biz babalarımızı, atalarımızı böyle bulduk diyorlar. Halbuki yüz yıl önce dünya böyle değildi. Bu şehirler böyle değildi. Bu görüntü böyle değildi. Bu siyaset böyle değildi. Bu miras böyle değildi. Bu aile böyle değildi. Bu kadınlar böyle değildi. Erkekler böyle değildi. Ama işte insanlar böyle diyorlar nedense. İbrahim Aleyhisselam'ın İbrahim Aleyhisselam'ın cevabı ise şöyle oldu. Kale ferayetüm ma kuntum ta'budun entum ve abaukumul akdemun. Gördünüz ya şu sizin tapındığınız ve daha önce babalarınızın tapındığı bu varlıklar var ya, fe innehum aduvvun li illa rabbel alemin. Onlar benim düşmanımdır ancak alemlerin Rabbi benim düşmanım değil. Her toplumun Allah'tan başkasına tapan bütün toplumların biraz da Allah'a tapınma gibi bir özellikleri de var. Evet, Mekkeliler Lat, Uzza, Menat'a tapınıyorlardı ama Allah'a da tapınıyorlardı. İbrahim kavmi de öyleydi, Nuh kavmi de öyle. Dünyadaki bütün toplumlar yalnızca yalnızca Allah'tan başkasına tapınırken Allah'a da ara ara tapınmaları söz konusu. İşte İbrahim Aleyhisselam ben sizin tapındıklarınızdan uzağım ancak alemlerin Rabbi derken bunu da hatırlatıyor. Çünkü bütünüyle onların tapındıkları bütün varlıklardan uzak olursa Allah'tan da uzak olmuş olacak. Bu bir yanılgıdır, bu yanlıştır. Ama sizin Allah hariç Allah'a da tapınıyorsunuz ama o Allah'a ortak koşuyorsunuz. Allah hariç bütün tapındığınız varlıklardan uzağım çünkü bu alemde tapınılacak tek varlık Allah'tır. Şimdi İbrahim Aleyhisselam o gün insanlara sadece ben alemlerin Rabbi olan Allah'a tapınıyorum ve sizin tapındıklarınıza düşmanım derken alemlerin Rabbi olan Allah kimdir? Onu öğretiyordu ve böylece Muhammed Aleyhisselam Mekke'de diğer insanlara bunu öğretti ve şimdi biz Rabbimizi öğreniyoruz. Alemlerin Rabbi kimmiş? Ellezî halakani fehuve yehdin. O Allah ki beni yaratan ve bana yol gösterendir, bana hidayet edendir. Vellezî huve yut'imuni ve yesqin. O Allah ki beni doyuran ve benim su ihtiyacımı giderendir.
Ve izâ meridtu fehuve yeşfin. O Allah ki ben hastalandığım zaman bana şifa verendir. Dikkat ederseniz hastalığı kendine nispet ediyor, şifayı Rabbimize. Biz de böyle Allah bizi hastalandırdı demeyeceğiz. Biz hastalandık, bizim günahımız ya da bizim imtihanımız sebebiyle, bizim hatamız sebebiyle neyse bu hastalık bize geldi diyeceğiz. Ama şifa verenin sadece Allah olduğunu söyleyeceğiz. Bizi doyuran, bizi suvaran, bizi yaratan, bize hidayet eden ve bize şifa veren Allah. Vellezî yumituni sümme yuhyin. Beni öldüren ve sonra diriltecek olan da O'dur. Vellezî atma'u en yağfirali hati'ati yevmeddin. Yarın kıyamet gününde mahşer yerinde hatamı, günahlarımı bağışlamasını istediğim varlık da Allah'tır. Alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Ama sizin tanrılarınızda, sizin ilahlarınızda böyle bir özellik var mı? Yaratma var mı? Yol gösterme var mı? Yedirme var mı? İçirme var mı? Şifa verme var mı? Öldürme var mı? Diriltme var mı? Mahşerde hatalarını affetme özellikleri var mı? Yok. O zaman Rabbi hebli hükmen, ey Rabbim bana hüküm ver, hikmet ver, ilim ver ve elhakni bis salihin, beni salihlere kat. İbrahim Aleyhisselam'ın kavmini uyarması devam ediyor ve kavmine diyor ki işte benim Rabbim bu Allah. Dikkat edin. Vec'alli lisane sıdkın fil ahirin. Ey Rabbim beni, beni sonradan gelenler için doğru dillerde konuşulan, güzel insanların konuştuğu bir kimse kıl. Evet, gerçekten bugün dünya, dünya hep onu konuşuyor ama özellikle Müslümanlar her zaman onu hatırlıyor. Kendi başlarına kalsalar da, bir ümmet olsalar da kendi başlarının imamı da İbrahim Aleyhisselam, ümmetin, Müslümanların atası da İbrahim Aleyhisselam ve diğer bütün peygamberlerle beraber hep gündemde ve hep onun rehberliğinde bir hayat. Vec'alni min veraseti cennetin naim. Ey Rabbim beni nimet cennetlerinin, naim cennetlerinin varisi kıl. Ve atamız İbrahim Aleyhisselam insanlığın imamı, Allah'ın halili, Yahudi Hristiyan olmayan tek bir ümmet örneğimiz İbrahim Aleyhisselam Rabbimizden cennet istiyor, cennet. Ve başka ayet-i kerimelerden de okuyoruz ki Rabbimiz bize sürekli cehennemden korunmamızı tavsiye ediyor ve biz bundan dolayı ya Rabbi ve kına azabennar, Allahümme ecirna minen nar diyoruz ve işte bizden cennet istememiz de istiyor ki Rabbimiz, bir örneğimiz İbrahim Aleyhisselam Rabbimizden cennet istiyor ve cenneti istemek zorundayız ve cennet istenmeyecek bir yer değil ve cehennem kaçınmayacak bir yer değil. Vağfirli ebi, Ey Rabbim babamı bağışla. İnnehu kâne mine'd-dâllin. Allah'ın halili olan İbrahim Aleyhisselam'ın büyük derdi, büyük sıkıntısı babası. Şüphesiz sadece babası değil, kavmi de ve diğer insanlık da aynı sıkıntının içinde ama ona karşı, fakat özellikle baba, baba Müslüman değil, babanın Müslüman olması için çabalıyor ama o Müslüman olmuyor. Ya Rabbi vafirli ebi, babamı bağışla. İnnehu kâne mine'd-dâllin. O sapıklardandır. Ve la tuhsini yevme yubatun. Ya Rabbi beni insanları öldürüp de dirilttiğin gün beni rezil rüsva etme, beni perişan etme, beni mahrum etme ya Rabbi. La yenfe'u yevme la yenfe'u malun ve la benun illa men etallahi bi kalbin selim. O gün ne malın, ne de çocukların, ne ekonomik gücün, ne siyasal gücün, ne kavim kabile gücünün, ne devlet gücünün, ne millet gücünün faydasının olmadığı bir gündür. O gün ancak kalbi Müslüman olarak Allah'a gelenlerin kurtulduğu bir gündür. Ya Rabbi o gün beni mahzun etme. O gün beni rezil rüsva etme ya Rabbi. Ve üzlifetil cennetü lil muttakin. O gün cennet müttakilere, cennet müttakilere yaklaştırıldı. Ayaklarının altına kadar geldi cennet. Ve bürrizetil cehimü lil gâvin. Azgınlar için cehennem gözler önüne getirildi. Ya Rabbi bizi cehennemden koru, cennetine girdir. Ve kîle lehum eyne mâ kuntum ta'bidûne min dûnillah. Cehennemliklere şöyle denilir. Allah'a bırakıp da tapındığınız varlıklar nerede? Dünyada sözlerini dinlediğiniz, emir ve yasaklarına boyun eğdiğiniz, Tanrı ilah kabul ettiğiniz, Rab kabul ettiğiniz varlıklar nerede? Hel yensurûneküm ev yentasirûn. Onlar size yardım ederler mi? Yahut yardım olunur musunuz? Yardım olunurlar mı? Fekübkibu fîhâ hum vel gâvun. Onlar ve azgınların hepsi hep birlikte cehenneme atılırlar tepe taklak. Ve cunudu iblise ecmaun. İblisin orduları da hepsi cehenneme atılır ve cehennemlik olanlar cehennemde cezalarını bulurlar. Ya Rabbi bizi onlardan eyleme ya Rabbi. Galu derler ki cehennemlikler ve hum fîhâ yahtasimun. Orada orada birbirleriyle kavgalaşırlarken şöyle söylerler. Tallahi in künnâ lefî dalâlin mübin. Vallahi biz sizi apaçık sapıklık içinde bulmuştuk. İz nüsevvîküm bi rabbil alemin. Ve biz sizi alemlerin Rabbi olan Allah'a denk kabul etmiştik. Biz sizi alemlerin Rabbi olan Allah gibi ilah, Tanrı kabul etmiştik. Sözünüzü dinlemiştik. Ve ma adallena illel mücrimun. Ama bizi ancak zalimler, kafirler saptırdı. Fema lena min şafi'in. Bize bir şefaat edici yok mu? Hadi bizi kurtarın buradan. Biz sizin yolunuzda gitmiştik. Biz size boyun eğmiştik. Siz ne derseniz onu yapmıştık. Allah peygamberlerini dinlememiştik. Hadi bizi şimdi kurtarsanız da. Vela sadikin hamim. Onlar için yakın sıcak bir dost da yok. Felev enne lena kerraten.
Bizim için bir daha geri dönüş olsa da fenekûne minel müminin ve müminlerden olsak diyecekler. Rabbim, Rabbim ne güzel anlatıyor. Önce İbrahim Aleyhisselam kavmiyle babasıyla kavgası, sonra birdenbire ölüm ötesi hayatın manzaraları. Ve inne rabbeke lehuvel azizur rahim. İşte Rabbin aziz ve rahim, galibiyet, şeref sahibi, intikam sahibi ve merhametli. Ve inne rabbeke lehuvel azizur rahim. İnne fî zâlike lâye. Muhakkak ki bunda, bu anlatımlarda ayetler var. Ve mâ kâne ekseruhum müminin. Ama bu insanların çoğu yine iman etmiyorlar. Ve inne rabbeke lehuvel azizur rahim. Rabbin aziz, Rabbin rahim, güç, kuvvet, şeref sahibi, aynı zamanda intikam sahibi ve merhamette ondan. Ya Rabbi bizi aziz kıl, bize merhamet ver, bizi merhametinle değerlendir, bizi affet, bize afiyet ver ya Rabbi. İbrahim Aleyhisselam'la ilgili bilgileri ayetlerden ve bilebildiğimiz kadar hadislerden okumaya devam edeceğiz. Allah bize yardım etsin ve sonra diğer peygamberler ve diğerleri. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil